Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Clash Royale yeni bölümüne beraberiz ve bu bölümümüzde arkadaşlar üçüncü seviye mezarlık kullanacağız. Ben arkadaşlar şu an bitmesine yedi dakika kala yetişebildim. Yani aslında yedi dakika kala videoya girdim de. Ee, şöyle söyleyeyim, gün içerisinde dedim ki alayım ben bunun videosunu akşam çekerim. Aslında yetişsem de hani yükseltmeyi falan şimdi yapsam da yetişiyormuş. Ben yetişmez işte, gün içerisinde gezerim. Akşam da e, otele gelince yetişmez diye düşündüm arkadaşlar, fakat yetişiyormuş ama canımız sağ olsun. Ben buradan bir tane aldım, gördüğünüz gibi zaten seksen bin yazıyor, normalde kırk bindi e, bir tane efsane bir kart satın almak. Üçüncü seviyede yaptım, altınımdan da anlayacağınız üzere. İki tane deste var arkadaşlar, e, küreselden inceledim vesaire, baktım şöyle iki tane deste buldum, biri bu, biri de ne oluyor lan, aman internet. Biri de bu arkadaşlar, İnşallah internet problem çıkarmaz. E, birinci destemiz dev destesi arkadaşlar, dev mezarlık. İkinci destemizde bildiğiniz, daha önce oynamış mıydık bu desteği hatırlamıyorum. Sıralamada popüler kullanılan bir deste arkadaşlar. Savaşlara giriyoruz. Bu arada e, büyülü sandığı mal gibi yanlışlıkla gün içerisinde açtım işte, sandık açmaya falan giriyordum, istek atmaya. Çok fazla savaş atamıyorum. Yanlışlıkla açtım arkadaşlar, valla sövmeyin bana. Zaten bir şey çıkmadı içinden ya. Efsane efsane tırdı. O ikinci desteğe girdik bu arada ilk olarak da. Oo, ana kuleyi aktifleştirdin kardeşim. Eyvallah kanks. Sağ olasın. Şimdi bakalım Falkirikiri ile attın sen. Biz de bununla atalım oğlum bak. Ama bak Engere. Engere. Ee, minyon sürüsü falan atarsan adam değilsin diyecektim ki de. Abi bu ne ya? O değil, iskelet ordusu benim iskeletler etti. Neden? Çünkü on birinci seviye. Ben onları yükselttim ama on üçüncü seviye e, minyon sürüsünün olması. Bir tutam üzdü be kardeşim. Allah on üçüncü seviye. Pepinho. İtalyan Kings. Abi ne kadar psycho saçma bir destem var ya. onuncu seviye bu arada enderleri. Abi öküz gibi hasar yedik ya. Bu destelere niye tomruk yok? Vay. Falkiri kiri mi atacaksın? Atma lan, dur şunu öldürsün. Adamsın. Bir tane de kuleye vur ha. Vur. Vur, kaldır taşı göbe. Adamsın. Tamam. Kule farkımız olsa da, kule can farkımız olsa da iyiyiz. Gönder Falkirikiri'yi. Falkirikiri. Ana kulede vuruyor, çok güzel. O Falkiri'ye çok vurdurmazsak bizim için sıkıntı olmaz diye düşünüyorum kardeşim. Geliyoruz abi şuradan şöyle bir tane. Çok güzel. Çok güzel, o kule gidiyor mu? Elveda de kulene. Pepino, kulenle son kez vedalaşmak ister misin kardeşim? Teşekkür ediyorum. Ee, ve onu da bana verdiğin için ayrı teşekkür ediyorum. Şuradan böyle ufak bir tane ok attı ya. Yüreğimin ortasına ok attım Pepinho. Gerek yok ona. Bak. Bak hareketlere bak. Bak hareketlere bak. Bak hareketlere bak ya. Bıyığım kaşındı.
Güzel, çok güzel ettin kardeşim onu. Vallahi var ya, adamsın. Adamsın. At mezarlığı. Bitirelim bu işi. Abi. <clears throat> Olmaz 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 deme hiç. Olmaz olmaz Pepino. Zaman neler gösterir. Üç taç yapabilirim. Minyon sürüsüzünü ikinci taç alamadık ya. Çok sinirlendim ya. Neyse gene de beyefendimizi bozmuyoruz. Takım elbiseyle. Şöyle. İyi oyundu kardeşim. Bak takım elbiseli bir şekilde iyi oyundu diyoruz. <laughs> Ve ilk maçımızı yeniyoruz arkadaşlar. İkinci maçımızda devri desteğiyle oynuyoruz. Bakalım devri desteğiyle bizi tokatlayacaklar mı yoksa biz mi tokatlayacağız? Cao Cao geldi. Don't be just. Bu arada arada mikrofonda böyle ben çok bağırınca da bağırmayınca böyle cızırtılar oluyormuş. Sabredin arkadaşlar. Bir hafta falan sabredin inşallah. Ee, şey yapacağım. Olayı çözeceğim. Rahat olun siz, siz rahat olun. Bu arada bilgisayarın şarjında da birazcık azalma olabilir. Abi devi gördü adam direkt attı. Devi atacak. Ha, devi destekleyecek kartım yok ya. Bir de barbar atarsan bak. Bak küfür ederim. Barbar atma ne olursun. Ne olursun barbar atma be. Bu, bu sadece ona savun ya. Sadece ona savun. Adamsın bak, sadece onlara savun ya. Çok güzel. Çok güzel. on üç seviye bu arada elit barbarları. Bismillah. Arkadaşlar internet simgesi var. Bilmiyorum şu an telefonumu biri mi arıyor? Birim bir şey yapıyor ama. Abi internet simgesi git bak. Oyuna tekrardan bağlandırma bizi ya. Ne olursun abi. Hayallerimiz var bizim. Gidiyorduk kuleye. Gidiyorduk hunharca. Gidiyorduk kuleye. Gidiyorduk, internetimiz kesilecek. Biri bizi ararken, bilgisayarımız şarjı az kalırken, birçok şeyin dikkatini önümüze almazken. Mezarlığı savunmaya kullandık, evet. Mezarlık adamdır, aksini iddia eden Pekka'dır. Abi Pekka. Aa bir dakika lan, bu arada Pekka da vardı ha. <laughs> Çok ilginç destek gerçekten. Kardeşim bestek atmayayım bu. Bunu atayım atmayayım. Atayım at, atmayayım dur dur tamam. Bir dakika dur. O büyüler bize lazım olacak. Vallahi kardeşim. Bekleyeceğiz ve eksiz arana gireceğiz. Yapacak hiçbir şey yok.
Gel buraya. Güzel. Vurma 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 vurma. Tamam sen ona git, sen ona git. Çok güzel, çok güzel. Tamam, çok güzel. Çok güzel. Ya, sıkıntı yok, sıkıntı yok ya. Bir şeyler alır ya, yapacak bir şey yok onda. Bak tek attı. Evet, bravo. Şimdi kardeşim sen bir dakika gel bakayım şuraya. Bir şey konuşacağız. Dur bir dakika. Arkadaşlar. İskeletler, are you crazy? Crazy. Öyle bak. Abicim iskeletlere bakar mısın ya? Sizi ben şuraya şey, sizi ben yerin butonu falan. İyi oyundu, altın sandığımızda aldık. Oh, bir de taç sandığımızı attık. Ulan ender kart da kardeşim, taç sandığından ender kart. O ender kart da vermeseydin keşke ya. Hani böyle altmış altı iskelet yerine böyle beş yüz altmış altı yüz tane iskelet verseydin. Taç sandığı utanacağını bilsem yüzüne tükürürdüm de ondan da anlamazsın ki be. Neyse, dükkanda yeni kartlar varmış. Yoksa gelmedi. Falkiri kiri geldi. üç dört tane bundan alalım. Buz ruhundan almamıza gerek yok. Ve bir tane daha maça girek mi ya? Bir tane de bu desteğiyle mi girsek? Bir tane de bu desteğe gidelim. Bir tane de öbür desteğe girelim. İkisi de birer tane galibiyet aldık. Şimdi ikisiyle de birer tane daha galibiyet alırsak güzel olur. Şahsen. Keto geldi. Keto. <laughs> altı yüz doksan. Erkan abi diyor Keto. <clears throat> Lunta. Tapesi. <clears throat> Abi yine çok vurduk ya. Geç kaldım. Ee, vurur musun? Vurursun tabii. İkiniz de vurursunuz be. Helal be. Helal be. Abi ikisi de atladı mı? Şaka mısın ya? Şaka mı yapıyorsun ya? Adamın verdiği hasara bakar mısınız? Ağlamak istiyorum sayın seyirciler. Ağlamak istiyorum. Bir de iyi diyor ya. Suratsız. Abi bilgisayar şarjı yüzde on dedi. Vallahi bilgisayar şarjı yüzde on dedi. Kapanma kardeşim. Stay with us. Bizimle kal.
At bakayım madencini savunmaya. At bakalım, at bakalım. Barbarları at bakalım. Onları da at bakalım. Barbarları gönder. Oğlum adam daha çok vurdu ki bizden ya. Ben ne anladım bu işten kardeşim. Bravo dedi. Teşekkürler. Şimdi kraliyet devini attın. Keto. Gel bakayım şuraya. Gel bakayım şuraya. Gel bakayım şuraya. Bize ters harekette bulunma öyle. Bize ters harekette bulunma öyle. Reis biz ikinciyi de attık ama senin kraliyet devi bir tane vurdu. Kusura bakmıyorsun inşallah. Kızmıyorsun bize. Ee, şuradan madencini gönderip madencine bir de şövalye atarsam kızar mısın? Teşekkür ederim kardeşim. Bence sen ona da kızmazsın. Çünkü sen iyi bir insana benziyorsun. Ee, kraliyet devini şöyle geriye doğru aldıktan sonra şuraya bir adet zehir basmak suretiyle kraliyet devini e, vurdurmazsam kızar mısın? Bence ona da kızmazsın. Çünkü sen dediğin gibi iyi bir insana benziyorsun. Oraya sekiz yüz elli bin tane kart yığdığım zaman kızar mısın? Bence ona da kızmazsın. Bir can. Bir can kaldı ve ağzının orta yerine al kardeşim. Iıı, diyelim. <laughs> Teşekkürler arkadaşlar. Ben hemen bilgisayarı bir şeyler takayım hemen geleyim yani. O araştırmasın. Bunu da kazandık zaten. Bir tane daha maç atalım. Böyle sonlandıralım. Hıp hızlıman geldim. Siz orayı tabi görmediniz. <laughs> Şimdi. Evet kardeşim bir dakika, ben bu sandıkları neden açmıyorum? Rönesans tablosu gibi. Bak on üç level atarsın matarsın kardeşim ama Harun gelir seni tokatlar. Son olaraktan da Aa, bu desteği çok beğendim ya. Arkadaşlar kusura bakmazsanız hani şu desteği denemişsin ama bu deste harbiden çok hoşuma gitti ya. Bu desteğiyle bir yavaş daha yapayım. Kızmayın lütfen bana. Demek ki niye bu desteğe çok varın diye. on level geldi abi şimdi. Kastı mı lan, ne oldu? on level gel. Abi. Bir ekrana bakıyordum kasıyor mu kasmıyor mu diye. Allah bu yaptığın ayıp ya. Allah bu yaptığın ayıp ya. Bir şey konuşuyorduk şurada. on level geldi. Bakalım Kamil gibi kart mı spamlıyor yoksa kart seviyeleri yüksek mi? Bazen biliyorsunuz böyle onuncu seviyeler geliyor. Biliyorsunuz o onuncu seviyeleri. Bakın dokuz level birincisi var. Bravo kardeşim. Seni tevkif ediyorum. Bekleyelim abi bir tur daha. Bir tur daha bekleyelim. Tamam, sıkıntı yok benim için. Benim için sıkıntı yok. Bir tur daha bekleyelim. Bu sefer. Abi dokuz level ilginçtir. O olmaz o. Bir kere oğlum, bir kere. Bandit'i Kamil gibi gönderdim. O bir kere. O çok tutmaz yani. Bu konuda anlaşalım. Gönder. Bir tane daha taş at. Bir tane taş atarsan sevinirim. O vururum lan, vurur ki.
Hayvan gibi. Vallahi gel kardeşim. Gel. Hmm. Ah yanlış yere çektim. <clears throat> Bu alanda felaket kulesi var abi, çıkarmıyor. Ah be, birini almadık ki. Oo! Bunu Kamil gibi gönderiyorsun ama sen ya. Allah Allah. <clears throat> Olmuyor kardeşim böyle, yıldırımın mıldırımın da varmış senin. Gidip o bak şimdi kimler yendik, on levele yenileceğiz ya. İzle bak, izle. İzle. Yıldırım atacak şimdi, izle. İzle ya, izle. Just watch sadece mi? Vallahi tatlı vurduk ha. Hoş vurduk, hoş hoş da vuruyor oraya, az daha güzel vurduk lan, yüz yirmiye kadar indirdik. Yuhu adamım, otuz dokuz can. Şuraya bir adet zehir atmak suretiyle. Huh. Sen bir gel bakayım şuraya, gel gel gel, öyle hareketler yok, öyle hareketler yok. Şşş. Yuhu. Sabrettik ve ölümcül yılan vuruşuyla onu öldürdük arkadaşlar. İyi oyundu. Bravo. Pardon, bol şans. Bravo. Teşekkürler. Ha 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 diyoruz ve arkadaşlar bölümümüzü burada sonlandırıyoruz. Ee, şu deste gerçekten güzel. dört bin altı yüz kupa tekrardan çıktık. Güzel gayet gerçekten. Ee, bu şekildeydi arkadaşlar. Üçüncü seviye mezarlığımız zaten geçmişti. Üçüncü seviye mezarlığımız gayet güzel, gayet O P. Ee, gayet güçlü yani arkadaşlar. Umarım eğlenmişsinizdir. Mezarlık kullanması gerçekten zevkli bir kart. Ee, mezarlık savunması ama çok zor bir kart. Gerçekten çok zor bir kart. Arkadaşlar eğer elinizde yeterli miktarda e, mezarlık savunmak için küçük kart yoksa ki zehir varsa o da zaten işini zorlaştırıyor. Şövalye, efendime söyleyeyim Dart Goblin gibi kartlar e, savunabiliyor. Bu şekilde de arkadaşlar umarım eğlenmişsinizdir. Bu desteği gönül rahatlıkla kullanabilirsiniz. Sadece mezarlık içeren bir desteği, şu alan hasarını, şu, yani şu, şu dörtlüyü çok iyi denk getirmeniz lazım arkadaşlar. Özellikle savunmadan çıkarsanız sizin için daha iyi olur. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basabilirsiniz. Ve günlük yüklediğim Clash Royale videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok bakın. Hepinize iyi günler ve bay bay.